Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Sansürsüz Futbol'da Fener'in Bahçesi devam ediyor ve bu bölümde de aslında Mesut Özil'i konuştuk bir önceki bölüm. Bu bölümde de biraz diğer transferler, yani sadece bir Mesut Özil transferi olmayacak. Devre arasında Fenerbahçe bir stoper, e, oraya lider bir stoper, e, direkt on bire yazabileceği bir stoper gündemi vardı. E, isterseniz biraz transferden konuşalım.
Hı hı.
E, bunun içerisinde tabii Sosa da var. Sosa'yı soracağız Murat Aşık'a. Fenerbahçe'de bir kanat transferine konuşuluyordu. Şu anda gerek var mı? Bu da çok önemli. Transferlerde e, müsaadenle ben Berk'e döneyim.
Tabii ki.
Fenerbahçe'nin şu anda e, stoper adayları içerisinde Sokratis ve Deli var.
Evet.
Kısa cevaplarla gidelim.
Tamam, öyle yapalım.
Hızlı hızlı gidelim.
Hızlı gidelim.
Sokratis mi Deli mi şu anda Fenerbahçe'nin ilacı olur stoper mevkiinde?
Ya ben açıkçası uyum işine bakıyorum stoperlerde. Mesela e, Tisserand geldiğinde Fenerbahçe'ye Serdar'la uyumlu bir ikili olur mu diye düşünmüştüm. Serdar'la daha iyi bir ikili olur ama Lemas'la olmaz demiştim mesela. Çünkü futbol biraz stoper konusunda birbirini tamamlamakla, o ikiliyi bulmakla, tandemle alakalı bir şeydir.
Tandem dedikleri.
Deli e, atletizm açısından e, hızı e, gayet yerinde bir stoper. Yani Süper Lig standartlarında e, iyi bir stoper diyebiliriz. E, oynamaya da aç bir oyuncu. Yani daha kariyerinin sonuna da gelmiş bir oyuncu değil. Dolayısıyla ben Deli'yi bir adım önde görüyorum. Çünkü Deli'nin e, hava topları zafiyeti var Fenerbahçe'nin ilk başta. E, hava toplarında da Deli'nin e, yüzde açısından hava toplarında başarı yüzdesi de çok yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz. O yüzden ben Deli'yi bir adım önde görüyorum. Sokratis konusunda ise şöyle düşünüyorum. Tabii ki çok iyi stoper. Hani kariyeri belli ortada. Ama ben mesela Tisserand'la çok uyumlu bir ikili olabileceğini düşünmüyorum. Birbirini tamamlayan e, model değiller. Yani biraz daha Fenerbahçe'nin oyunu kurması da gerekiyor. E, bir e, Tisserand tarzı olmaması gerekiyor. Yani old school dediğimiz o eski tarz stoper değil de Fenerbahçe'de biraz daha ayağı iyi olan, gelişimi açık bir stopere ihtiyacı olduğunu ve özellikle önde yakalanınca, e, geniş alanda yakalanınca arkaya daha hızlı gidebilecek bir stopere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Sol, sol stoper.
Onu soracağım. Deli öyle bir stoper mi? Ben çok izlemedim açıkçası.
Ya Deli benim izlediğim kadarıyla, ben de on beş maçını izledim.
Daha ne izleyeceksin ya?
Ee, yani <laughs>
<laughs> Yeter.
<laughs>
Scout için yeterli.
ben hani genelde on maçını izlemediğim bir oyuncu hakkında yorum yapmayı sevmem.
Hı hı.
Çünkü yanıltıyor. Yani özellikle stoper mevkisi çok bizim önem verdiğimiz bir konudur. Yani her mevki seni aldatmaz ama stoper mevkisi üç dört maç izlersen aldatabilme potansiyeli çok yüksektir. Ya ben o yüzden Deli'yi benim e, nazarımda daha önde görüyorum. Yani Fenerbahçe'nin daha ihtiyacı olan bir stoper olarak.
Şöyle bir yorum yaptı. Benim de senin gibi çok değer verdiğim görüşlerine. Her transferi sorduğum bir arkadaşım var.
Hı hı.
O da şöyle bir şeydi. Ben de soruşturdum. Çok bilmiyorum ama dedi.
Aha.
Şöyle diyorlar. Büyük takım stoperi. Şimdi her stoper büyük takım
Evet.
Evet.
stoperi değildir. Yani niye dar alanda oynamayı sever?
Aynen öyle.
E, büyük takım açık alanda çok yakalanıyorsun rakibine yüklendiği zaman.
Arkaya çok top.
Sence öyle bir stoper mi Deli?
Bence öyle bir stoper. E, şöyle yani futbol severlere yakından e, bunu hani tanıtmak için şöyle söyleyebiliriz. Luyindama'ya benziyor aslında. Ama Luyindama'nın daha hızlısı diyeyim. Yani Luyindama bazı hamlelerde biraz böyle ağır kalıyor.
Ağır. O da fiziği çok ağır çünkü.
Evet, fizik, e, Deli'nin de güçlü bir fiziği var.
Ama daha ince.
Evet ama mesela Luyindama'nın bir pozisyon bilgisi daha iyi Deli'ye göre.
Hı hı.
Deli'nin eksikliği ne derseniz bana defansif pozisyon bilgisinde sıkıntıları var.
Pozisyon bilgisi.
Ama bunu zamanla geliştirebilirsin. Bu gelişmeyecek bir özellik
Evet.
Hele stoperde.
değil yani. Tabii ki.
Ee, aslında karşılıklı gidiyoruz. Hiçbir şey yapmayalım.
Hı hı.
Ee, ben diğer konu Sosa. Ee, Fenerbahçe transferi oldu. Çok beklentiler vardı. Şu anda Sosa'da bir problem e, yaşanıyor e, mu?
Evet.
Var mı problem?
Gör, görüntüde bir problem var.
Var değil mi?
Yani bu Fenerbahçe ile alakalı bir problem değil.
Tabii ki. Evet.
Sosa ile de alakalı olabilir problem.
Ailevi.
Bir defa düzelmeyen bir sakatlık problemi var. Sürekli kasıktaki sakatlığı düzelemiyor bir türlü. Yani mesela bir hafta sahada görüyoruz Sosa'yı. Kulübede ya da sahada. Sonra mesela iki hafta yok Sosa.
Evet.
Ama maçta bir darbe almıyor. Antrenmanda bir şey oldu söylenmiyor.
İstikrarsız yok yani.
Yani şey olmadı ya Gökdağ'ın. Sosa ile Fenerbahçe evliliği bir türlü oturmadı. Yani işte çok fazla hakkında söylentiler çıktı ve çoğu doğruydu bu söylentilerin. O zaman da söyledim, yine söylüyorum. Ya sen söylentilere karışabilirsin ama sahada öyle bir top oynarsın ki o ağızları
Cevap vereceksin.
Susturursun.
kapatırsın.
Evet.
O da olmadı. E Sosa biraz oynadığı takımları düşünelim. Beşiktaş'ta, Trabzon'da hep lider oyuncuydu. E Fenerbahçe'de çok fazla lider var sahanın içinde. E Sosa o tek başına liderlik rolünü de üst, yine oyununla bunu alabilirsin.
Evet. Yapabilecek.
Onu da alamadığı için sanki bir dok doku uyuşmadı diye kendi, çok beğendiğim bir oyuncu Sosa.
Mutsuz.
Bence çok iyi oyuncu. Zaten o kariyer kolay yapılmıyor.
Kesinlikle öyle.
E, ama işte her futbolcu olmuyor. Ortega da geldi. Biz yöneticiydik. Olmadı ki Ortega dediğin adam Maradona'nın veliahtıydı. Yani öyle ıvır zıvır bir adam değildi.
Yani.
Yani Maradona'nın benim veliahtım bu dediği adam olmadı. Yani olmayınca olmuyor bazen.
Yani Sosa'dan faydalanamaz mı? Teknik olarak kalsa.
Yani,
Diyelim ki devre arasında, bu devre arasında gitmedi, kaldı. Mesut da geldi. Orta sahada bir kalabalık bir <laughs> seçenek olacak çünkü.
yani oyun kurucu cenneti olduk biraz o konuda.
Ozan. Evet.
Geçen sene yok derken bu sene de çok.
Evet, he- hep ağzımızda olan neydi?
Aynen.
Evet.
Fenerbahçe işte oyun kurucusuz falan. Şimdi de tam tam tersi bir takım oldu.
Gustavo'su var, işte Sosa'sı var.
Evet. Yani Gustavo da defansif orta saha olmasına rağmen oyun kuran bir oyuncu.
Aynen.
Ya şöyle bakmak lazım. Şimdi Sosa'nın problemi tam nedir? Onu o konuda tam bir bilgim yok. Hani o konuda bir şey söylemeyeyim. Teknik anlamda bakarsam ya Sosa'yı Fenerbahçe şöyle kullanabilir belki. Fiziğini toparlarsa sonradan Fenerbahçe'nin bazı maçlarda sıkıntı çekiyor. Mesela öne geçince e, pas yapması gerekiyor.
altmış yetmişten sonra.
Pas yapması gerekiyor, oyunu tutması gerekiyor. Bunu zaman zaman Aykut Kocaman'ın e, Fenerbahçe'sinde görmüştük. Fenerbahçe öne geçtiği maçlarda e, rakip takımı iyi uyutuyordu. Yani o zaman tehditkar bir şey olmuyor, görmüyordu kalesinde. Sosa o tempoyu ayarlayabilir sonradan girip o fiziğini toparlarsa pas istasyonu olabilir. Onu biraz daha arkada derin oyun kurucu olarak kullanabiliriz.
E, yani bu şekilde görüyorum ben. Şu an on bire girmesi çok zor bu. Zaten fiziksel anlamda da sıkıntıları var. Ya Fenerbahçe bir rol verebilir ona. O şekilde bir rol verebilir.
Bu da kabul ederse kalır bir altı ay daha.
Kabul ederse olur.
Ya seninle yayından önce de konuştuk. Artık futbol biraz fiziğinin çok değerli artık.
Tabii ki öyle.
Eskiden bundan yirmi otuz sene önce futbolda fizik arka plandaydı. Yetenek ön plandaydı. Artık fizik çok önemli. Sen eğer yüzde yüz hazır değilsen, güçlü değilsen, sahada eziliyorsan zaten senin o sahada olma şansın yok.
Biz mesela oyuncu raporlarken ilk benim baktığım şey fizik artık. E, mesela İngiltere'nin de ilk baktığı şey fiziktir. Yani o yüzden biraz e, fiziğe dönen bir oyun var Murat abinin dediği gibi.
Peki e, yine transferde kanatlar e, öne çıkmıştı.
Hı hı.
E, Valencia'nın sakatlığından sonra işte o üç maç üst üste kaybeden Fenerbahçe'de sakatlıklar, Covid, artık bakıldı ki öne çıkma, çıkamayan bir Fenerbahçe.
Evet.
Kanatları kopmuş bir Kanarya vardı. Şimdi Sinan Gümüş'ün, Ferdi'nin işte sonradan katkıları derken Samat da iyileşti.
Hı hı.
Şu anda bir kanat transferi sence teknik olarak ihtiyacı var mı?
Ya ben şöyle görüyorum. Şimdi Thiam da aslında kanat forvet. Yani şu an tamam merkez forvette verim veriyor ama e, Pelkas da zaman zaman statik olmayan bir oyuncu kanada devşirilebiliyor.
Solda.
Ya Fenerbahçe'nin aslında bakarsan yani oraya tam bir ihtiyacı yok.
Ferdi var orada yine.
Mesut'u da demin öyle konuştuk. Mesut da orada oraya geçebilir. Yani o yüzden hani tam net bir ihtiyaç yok. Belki şöyle bir ihtiyacı var. Demin bahsetmişti. Fenerbahçe'nin dribbling ortalamasında ligin en düşük takımlarından biri. Ya bu tabii biraz oyun anlayışına da kaynaklı bir şey. Yani şey bir şey değil ama E, o konuda belki Fenerbahçe öne geçtiği maçlardan sonra e, atletik, hızlı e, dribbling yapabilen bir oyuncu, o tarz bir oyuncu olabilir diye düşünüyorum.
Abi oradaki hikaye şu, Gökhan sen de
Evet.
Hı hı.
biliyorsundur. Ee, bu kanat oyuncular aslında vardı, transfer süresi yetmedi. Biz bunu zaten ilk Eylül ayında alacaktı Fenerbahçe.
Evet. Hı hı.
Görüşmelerini de yaptı, alamadı. O günden beri de bugüne gelene kadar, yani Mesut olayı çıkana kadar Fenerbahçe bir stoper, bir sağ bek alacaktı zaten. Yani o ayrıydı.
Hı hı.
Tabii Mesut hikayesinden sonra iş nereye dönecek? Merakla bekliyoruz ama ben hala bir sağ kanat, sağ ön oyuncusu alacaklarını duyuyorum.
Evet, ben de merak ediyorum.
Hızlı atletik.
İsmini bilmiyorum.
Hızlı mı peki abi senin duyduğun?
Hızlı atletik.
Ya eski usul diyeyim. Ayağı çizgiye basan.
Osayi. Osayi.
Gidecek. Mesela Osayi gibi diyelim.
Osayi.
Ama mesela Visca gibi değil diyeyim.
Samuel Osayi. Hı, anladım. Oyun kurucu kanat değil, normal sprinter kanat.
Değil. Bildiğimiz kanat oyuncusu.
Aha, anladım.
Anam babam kanat yani eski usul.
Visca, Visca oldu Fenerbahçe şu anda fayda sağlar mı?
Ya tabii ki fayda sağlar.
İster mi Erol Bulut?
Ama şu an hani şöyle bir durum var bence.
Emre beğen Emre beğenmiyor.
Bir Murat abi. <laughs>
E şöyle bir durum var. Fenerbahçe'de de biraz oyuncu profilleri aynı ol- olmaması lazım artık.
Olmaması lazım.
Çok fazla oyun kurucu oldu. Yani bir de şimdi Visca tamam, şimdi belki taraftar şey yapabilir abi Visca'yı mı istemiyorsun falan diye ama biraz böyle de bakmak lazım.
Evet. Evet.
Fenerbahçe'nin ihtiyacına yönelik bir hamle olması lazım. Ben o yüzden dribbling yapan daha hızlı bir kanat oyuncusuna, yani Rodri- Garry Rodrigues'in daha başarılı, oyun I Q'su yüksek bir hızlı kanat oyuncusu diyelim yani.
Çok doğru tespit.
Ee, Samat da bu ara düşük. Samatta'nın yükseleceğine inanıyoruz teknik olarak. Yani yükseltecek mi?
Yani şu an aslında Erol Bulut'un oynattığı oyun tam Samatta'ya göre bir oyuna döndü, evrildi.
Ama son iki maçtır giriyor ben. Hani sakatlıktan
Ama fi-, dediğimiz gibi işte Murat abiyle hep konuşuyoruz. Fiziksel anlamda kendini toparlayamadıktan sonra yani oyuncu yetenekleri bir yere kadar.
hazır değil.
Samatta'da da ben biraz fiziksel ya sakatlıktan döndü. Bir de geçen yıl çok e, dönemedi.
Dönemedi aslında.
Geçen yılda çok aslında maçı yok.
Dönemedi.
Onun da eksikliği var. E, İlk geldi iki gol attı, bir şey yap.
Ama vazgeçilecek bir oyuncu değil.
Değil.
Kesinlikle değil.
Yani çok önemli oyuncu.
Yani Fenerbahçe'nin şu an oynadığı oyunda da başrol olabilecek bir oyuncu.
Evet, video şey bölümümüzün aslında bu partımızın sonunda da <laughs> basketbol Fenerbahçe Beko diyelim biraz. Murat abi de yakın bir basketbol e, şubesi içerisinde de görevliydi.
Evet.
Şu anda da yakın takip ediyor. dörtte dört yaptı. Çok üzdü bizi Fenerbahçe Beko. Obradovic'den sonra çok üzüldük. Çünkü o Avrupa'da rüzgarı yıkıp geçen.
E güzel şeylere alışınca kolay değil onlardan bir anda geri kalmak.
Evet. Bir geçiş vardı burada da. Erol Bulut gibi. Burada sanki bir geçişi vardı.
Daha da aslında sert bir geçişti.
Çok. Değil mi?
Yani başka bir felsefeden, yani eski usul bir felsefeden ama başarılı bir felsefeden. Yani daha sert bir koç mizacı, oyuncuya dikte eden, oyuncunun çok üstünde bir koçtan, işte Amerika'da bu işin eğitimini almış ve uzun seneler çalışmış, daha insani ilişkileri önde tutan bir koç. E, o da uzun yıllardır Avrupa'da değildi. Kolay değildi onun da. Euroleague gibi bu işin en üst seviyesinde ki bana göre N B A normal sezondan daha üstte bir yerdir Euroleague. Oynanan basketbol açısından. E, koç alışıyor. Takım Marko Guduric transferiyle tabii, yani işte bir oyuncu ne değiştirir? Bir oyuncu çok şey değiştirir basketbolda. Yani demin dedi ya Rodriguez'in oyun I Q'su için. Marko Guduric çok yüksek bir oyun I Q'suna sahip. Bütün şutör yetenekleri, skorer yeteneklerinin dışında I Q'su çok yüksek. Oyunu biliyor, nasıl oynayacağını biliyor. E, o gelince şimdi teknik olarak Igor Kokoşkov bir üç kısalı bir sistem buldu.
Oynatıyor yani.
Maçların belli yerlerinden takım uçuyor o arada. Belli defoları var tabii bunun özellikle savunma olarak ama hücumda çok etkili oluyor. E, Marko Guduric gelince Lorenzo Brown daha iyi oynamaya başladı. E, Veseli Allah nazardan saklasın.
Maşallah.
Bence en iyi sezonunu oynuyor Fenerbahçe'deki, yani uzak ara. E, e, Bartel çok şanssız bir sırt sakatlığı yaşadı. Bitti, şimdi Covid oldu. E, bir uzun transfer yapılacağı düşünülüyor. E, Sertaç Bey'den bekliyoruz uzun transferinde.
<laughs>
Alperen ismi var. Alperen Şengün olursa muazzam olur. Ya Fenerbahçe basketbolu bir yere geldi. Evet, bir sendeledik. Ee, ama şu anda dünkü maçı kazanarak Baskonya maçını tekrar ilk sekiz için, hatta ilk dört için bir hedef koyabiliyoruz. Ee, bir iyi uzun transferi. Çünkü şube de, yani bir ara şube de çok sallandı. Ee, Sertaç Bey'in gelmesiyle beraber, kendisine de söylüyorum bunu, çok şube tekrar olumlu havaya büründü. Ee, sporda her şey sahada olmuyor. Bazen o sağ dışı, psikolojik o yanında görmek yöneticini, onu sana destek olurken görmek önemli.
Dışarıda. Doğru. Güç veriyor.
Onun için orası bizim hep diyorum ya, orası bizim en kafamızın rahat olduğu yerimiz basketbol. Orası kendi yapısı içinde yürüyor. İnşallah e, bizi mutlu etmeye devam edecek.
Sertaç Bey'e de buradan e, sevgi selamlarımızı gönderelim.
Selamlar.
O geçişi çok iyi, başarılı bir şekilde götürüyor. Dediğim gibi ben e, birçok deplasman maçına bir önceki şube başkan, e, şubeden sorumlu aslında yönetimden, şu basketbol şubeden sorumlu e, isimlerin gitmediğini görüyorduk. İstanbul içerisinde maçlara da birçok.
Evet, maalesef.
Ama bu Ser, Sertaç Bey hiçbir yerde yalnız bırakmıyor, her yerde.
E öyle olması gerekiyor.
<laughs> Doğru olanı yapıyor aslında.
Doğru olanı yapıyor.
Evet, bu bölümde sonuna geldik. Son bölümümüzde Fenerbahçe'nin bu haftaki en önemli Aslında bir kupa maçı var, bir de Ankara Gücü e, karşılaşması var. İki önemli maçı var. E, ikisi de önemli benim açımdan.
Tabii ki.
Takım olarak ben seçmiyorum çünkü maç maç bakmak lazım. İki önemli maçı var. Onu konuşacağız. Hem Murat Aşık'la e, psikolojik yönlerini hem de teknik konuda e, Berk'le birlikte burada olacağız. Bir yere ayrılmayın.